Şimdi benim ailem diplomatik geçmişi olan bir aile. Birçok kuşakta bu böyle. Diplomatik rütbeler içinde Fahri Konsolos daha böyle hani olmayan bir rütbe. Aslında orada yok. Dalga geçilen bir rütbe. Ben de aslında sanayiciliği seçtim. Ailemin 7-8 kuşak devlet memuriyeti yolundan gitmedim. Böyle bir yoldan saptığım için ama hala içimde ailemin bana böyle aktarmış olduğu Türk diplomasisinin izlerini taşıdığım için bir anlamda Fahri Konsolosum. Yani çakma bir konsolosum. Türkiye'yi böyle temsil ediyorum. Benim en büyük üzüntülerimden biri kokteyl içmeyi seven bir insan olarak yerli ve milli bir kokteyl barın olmamasıydı. Bir gün şans eseri dairemin altında olan barı devraldım. Bu bar çok daha böyle bilindik bira barı, bilindik bir konsept, bilindik bir isimleydi. Ben de dedim burayı ben hayallerimdeki mekana çevireyim. Dünyaya Türkiye'nin ve Türkiye'nin komşularının, bu bölgenin neler verebileceğini şöyle bir göstereyim dedim. Her şey buradan başladı. Çok özel bir menü. Bir kere sürekli değişiyor. Menümüzün tamamı yılda en az 4 kere değişiyor. Neden? Çünkü direkt üreticiyle çalışıyoruz ve mevsimsel ve en taze olan ürünleri kullanıyoruz. Menümüzde de sadece kendi imza kokteyllerimiz var. Nasıl diyeyim? Yani herkese uygun bir tat var bu menüde. Bu sayede her kokteylin bir hikayesi var. Sosyal medyamızdan da takip ederseniz bu kokteyllerin ciddi anlamda üzerine çalışılmış. Aslında ilk hikaye yazılıyor, ondan sonra kokteyl geliyor. Ve o yüzden de her kokteylimizin bir fanatiği var diyebilirim. Şimdi benim çok uzun süre yurt dışında farklı 11 ülkede yaşamış olmamın bir direkt yansıması aslında. Aynı anda ben de tabii mutfağa da çok meraklı biri olduğum için ve o bizim bölgenin özellikle neredeyse bütün komşularımızın dilini ana dili seviyemde konuştuğum için o bölgelerin mutfağına ve malzemelerine çok hakim olmak gibi bir şansım oldu. Yani yurt dışında yaşamak nerede olursa olsun, gerekirse Burkina Faso'da olsun, gerekirse Kazakistan'da olsun, gerekirse Norveç'te olsun, her zaman bir artıdır. Vizyonunuza vizyon ekler, ufkunuza ufuk ekler, nerede olursa olsun. Benim çok büyük bir şansım diplomat bir ailede doğmuş olup da yani böyle birçok ülkede ve birbirinden çok çok farklı kültürlerde bulunmuş olmam, yıllar boyu bulunmuş olmam. Bunu da aslında direkt menümüzde yansıtıyoruz. Menü bu bölgenin dünyaya vereceği en güzel hediyelerden biridir. Bu arada dünyanın geri kalanını gezdikten sonraki hani dediğim gibi belki 65 ülke gezdim, 11 ülkede de yaşadım. Bu coğrafyanın, bu bölgenin diğerlerine göre de ne kadar daha şanslı olduğunu görüyorsunuz. Hiç olmazsa malzeme açısından ve teknik açısından. Bu da belki gezip görmenin verdiği en büyük artılardan biri.
İşte Fahri Konsolos aslında bir bardan çok benim, Emir Ali Enç'in bir bar vizyonunun dünyaya yansıması. Fahri Konsolos nedir? Fahri Konsolos direkt üreticiyle çalışan, mevsimsel ve taze ürün getiren ve bu bölgede belki hiçbir zaman karşılaşmayacağınız malzemeleri sizin bardağınıza taşıyan bir mekan. Yani hani o yüzden hiç ukala olmak istemiyorum. Her bar kendine göre iyidir, güzeldir vesaire ama Fahri Konsolos gerçekten bu açıdan belki dünyadaki tek yer. Çin'de bizim gibi bir bar varmış diye duydum. Bizden sonra açılmış. Ama ilk bütün dünyada bu konsepti yapan biziz. Titizlik az bir kelime. Titizlikten çok bizim aslında bütün bel kemiğimiz bu ürün malzeme tedariği, üreticiye direkt konuşma. Hatta sadece Türkiye değil, Türkiye'nin komşuları Suriye, Irak, İran, Gürcistan, ara sıra Yunanistan, böyle yerlerle direkt temasımız var. Mesela safranımız direkt Meşet'ten geliyor. İki tane sade yağımız var. Biri Urfa'daki üreticiden geliyor, diğeri İran'ın Kirmanşah şehrindeki üreticimizden geliyor. İkisi de koyun sade yağ. Kıvamları biraz farklı olduğu için bunları farklı yerlerde kullanıyoruz. Karpuzumuz bazen mevsimine göre Adana, bazen Diyarbakır. Zereşkimiz Isfahan tarafından geliyor. İran'ın orta vilayetlerinden. Gülümüz Isparta'dan geliyor. Kuru güllerimiz Kaşan'dan geliyor. Gül yağımız ve gül suyumuz Isparta'da küçük bir üreticiden. Portakal çiçeği özümüz, daha doğrusu turunç çiçeği özümüz Lübnan ve Suriye'den direkt üreticiden getiriliyor. Hardaliyemiz Tekirdağ, Kırklareli, Edirne'de küçük üreticilerden, farklı üreticilerden hardaliye alıyoruz. Nar pekmezimiz ya da nar ekşimiz Urfa'nın bir köyünden. Baklava hamurlarımız Güllüoğlu'ndan geliyor. Bizim için özel kesiliyor. Baklava kokteylinde kullanılan. Fıstığımız Nizip ve Birecik'ten gelen en kaliteli, dünyanın en kaliteli kuşboku fıstığı. Boz iç fıstık da derler. Onu da gidip direkt üreticiden, en iyi üreticiden alıyoruz ve normalde adam Türkiye satmak için naz yapıyor çünkü ihracat yapıyor %90'ını üretiminin. Vişnemiz sadece ve sadece Ankara. Halis Ankara vişnesi. Basra limonumuz da İran'dan ve Irak'tan geliyor. İki farklı çeşidimiz var. Açık renk çeşidi İran'dan, Abadan tarafından geliyor. Ahvaz Abadan tarafından. Koyu renkli olan ise İran Basra şehrinden direkt geliyor. Ben okumayı çok seven biriyim. Evimde büyük sayılabilecek bir yemek kitabı koleksiyonu var. Bazıları 16. 17. yüzyıldan, Türkiye'den, komşularımızdan. Şimdi yemek kitapları aslında bir zaman yolculuğuna çıkarıyor sizi. Çünkü dönemin yemek kitaplarını okuduğunuz zaman 20. yüzyılın başında bir kere o bölgede, yazıldığı bölgede ne malzemeler var onu görüyorsunuz. Teknikleri görüyorsunuz. Bazen hani teknikleri anlatıyorlar, bazen hiç anlatmıyorlar. Herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Yemek kitapları o açıdan bence böyle çok lokalize zaman kapsülleri ve herkesin böyle bir Hobisi olmayabilir ama çok güzel bir hobi, tavsiye ederim. Eski yemek kitaplarına baktığınızda o bölgede neler var diye bakıyorsunuz. Mesela Amasya'da 20. yüzyılın başında veya 19. yüzyılın sonunda ne yemekler yapılıyormuş? İşte öyle bir kitabım var mesela. Paris'te 1820'lerde ne yapılıyormuş? Bunu görebiliyorsunuz. Tahran'da neler yapılıyormuş? Neler varmış, neler yokmuş. Adamların bazı şeylerden haberi bile yok yani mesela. Çok ilginç. 19. yüzyıldaki Paris'te geçen yemek kitabında zeytinyağı dair hiçbir şey yok. Tamamen hayvansal yağ kullanarak yapılıyor her şey. Adamlar zeytinyağı bilmiyor. Yani şimdi bugün Fransız mutfağı zeytinyağıyla falan övünüyor olabilir de Fransız sadece çok belli bölgelerinde mahsur kalmış. Film olarak da bir Çin filmini tavsiye etmek istiyorum. Hong Kong'da Ang Lee'nin bir filmi. Yi Xin Nan Nu filmini tavsiye edebilirim. Bu film bence çok özel bir film çünkü aşçı bir babanın 3 tane kızı var. Biri evlenme yaşına gelmiş. Ortanca kızının da doğum günü. Ve kalkıp böyle 6 çeşit yemek yapıyor sabah kızlarına. Ve bunların hepsinin detaylı şekilde yönetmen Ang Lee gösteriyor. Şu ana kadar mutfak için yapılmış bence en güzel film olabilir. Tabii insan Çin İmparatorluğu'nun ve tarihinin mutfağa bakış açısına imrenmeden edemiyor. Adamlar inanılmaz derecede yani böyle adam o 6 çeşit yemeği yaparken 20 tane teknik gösteriyor. Ben bunlardan ikisini ya biliyordum ya bilmiyordum. O yüzden yemek sever herkese tavsiye edebileceğim bir film Ang Lee'nin Yi Xin Nan Nu filmi. Yani böyle Fahri Konsolos gibi insanlar tarafından sahiplenilmiş bir konseptin illaki belli planları vardır. Ama bu şeyi, ivmemizi ve bu kalitemizi kırmadan. O yüzden tek diyebileceğimiz şey önümüzdeki günlerde belli sürprizlerin yapılabileceği.